Merhaba sevgili dostlar, hepinize selam olsun. Biraz mod değiştirmiş ve hatta ne bileyim biraz yolu değiştirmiş olsak da fikrimiz, yönümüz hala hemen hemen aynı diyorum ve şöyle bir cümleyle başlamak istiyorum. Biraz önce Nevzat Hoca'yı, Nevzat Kaya'yı, Profesör Doktor Nevzat Kaya'yı dinliyordum. O şöyle diyor: Öğrenmeyeni hayat cezalandırır. Öğret- öğrenmeyeni hayat cezalandırır. Cezalandırır. Ve bu bir Alman deyişi. Ve bu Alman deyişine göre maalesef eğer bir şeyi ya öğrenirsin veya hayat seni bir şekilde onun şeyiyle cezalandırır. Peki bu içinde bulunduğumuz bütün durumun, engamenin ve kargaşanın durumu nedir diye soracak olursanız aslında cevap çok uzaklarda değil diyerek hemen ilk konuma değiniyorum. İlk konu ne? Her şeyi durdurun ve eğitimi durdurmayın. Yani hayatımızda maalesef Türkiye'mizde görüyoruz ki bir kargaşa oldu, bir deprem oldu, bir afet oldu. Başımız sağ olsun. Büyük bir felaket. Ancak bu kargaşada Japonya'nın daha önceki depremlerde biliyorsunuz ne kadar büyük deprem olursa olsun, ne kadar büyük kargaşa olursa olsun, ne bileyim Covid'ler geçtik, atlattık, okullar kapanmadı. Ne olursa olsun insanlar enerjilerini başka bir yerde değil de sadece okula odaklı olarak okulda bir hayat yaşandı. Ve çünkü çocuklarımız ve gençlerimiz bu okul engamesine ihtiyaç var. Hem üzerindeki enerjiyi atmak için hem de sosyalleşmek için hem de psikolojimizi sağlam tutabilmek için. Çünkü evde durduğumuz zaman, evde kaldığımız zaman, evde kaldığımız sürece maalesef çocuklarımız ya televizyona ya da başka bir durağan bir işleyişe mecburi olarak yönelmek zorunda kalıyor ve evde durağan kalan çocuk enerjisini biriktiriyor, ya içsel sıkıntıya yahut dışsal baskılamaya kalıp maalesef çok kötü sonuçlar olabiliyor ve bu sonuçların arkasında sonuçları depremden daha kötü oluşacak, daha kötü olacak bir yerlere, bir yerlere, bir yönlere kapı aralamış oluyor ki bu tam anlamıyla bir felakettir ve depremin ardından yeni bir felakete kapı aralamak için, aralamamak için Covid'de olduğu gibi burada da maalesef e, okullarımız kapandı. Kapanmamalı, kapatmayalım diyelim ve e, düşünün ki bu bizim en temel geleceğimiz ve gelecek öngörümüz ve geleceğimizin bu kadar içine kapalıp perişan halde olması için bir şeyler yapmalı, bir şeylere el atmalı sanki diyorum. Ve e, bizim bu depremlerde en büyük hasarları maalesef kendi Kirişlerimiz, kolonlarımız değil de evlerimizin üzerindeki çatılardan ve evlerimizin altındaki temellerden kaynaklı olarak bu hasarları gördük. Biz eskiden çadırda yaşar ve av etmek için, ava çıkmak için, av yapmak için iz sürerdik. Ve ne olduysa oldu, yerleşik hayata geçip bizim kendi hayat e, döngümüzü kırıp e, hiç alışmadığımız bir sistem içerisinde ne kadar çocuklarımızı ve bizlerimizi, bizleri kendilerimizi bu döngüye alıştırmaya çalışsak da bizim genlerimizde ve yapılarımızda bu yok. Üstü açık, tavanı açık ibadethaneler ve tavanı esnek çadırlar var. Ne kadar nereye ne kadar inkar etsek de en sağlam bulduğumuz yerler mağaralardı ve e, tabii ki bunu tarihsel olarak bakıyorum. Bunun da devam edilebilirliği bir yere kadardı ve olmamalıydı. Bu kadar binalar, evler ya da olacaksa bile güvenli ve ne bileyim daha güzel olabilirdi. Mısırlılar güneşe inanırken, üstü açık ibadethaneler yaparken e, belki de biz de onları bir anlamda örnek almalıydık. Ve memleketimizin asıl yegane meselesi e, biliyoruz, depremi ciddiye almıyoruz, alamıyoruz ve depremi ciddiye alamadığımız hiçbir şeyin arkasında kendimizi e, bir şekilde doldurup e, birikim olarak ciddiye almadığımız bir düşman karşısında e, bir savaşçı büyük ahmaklık göstermiş olur, değil mi? Bir savaşçı düşmanı küçük görüyorsa, ciddiye almıyorsa bu ahmaklıktır. Ahmaklığın daniskasıdır ve bu ahmaklığı hem depreme, hem trafiğe, hem düşmanlara, hem hmm, fikirsizliğe, hem bilgisizliğe ve hem de daha nice şeylere, küçücük ateşe mesela ciddiye almadığımız zaman o kocaman ülkeleri bile ve ormanları bile maalesef ülkemizde oldu. Ciddiye almadığımız sürece, ciddiye alıp onun üzerine düşünüp tedbir almadığımız sürece maalesef işimiz fiyaskoya ve hem kendimizi hem çocuklarımızı maalesef kuru gürültüye ve büyük bir harabeye doğru yönlendirmiş oluyoruz. Lütfen ciddiye almamız gerekiyor. Ciddiye alalım diyelim ve fay hattı meselesine gelelim. Ülkemizde Hatay'da olan, Urfa'da olan, Maraş'ta olan depremin büyüklüğüne baktığımız zaman aslında gerçekten küçük bir deprem değil. Çok çok büyük, çok engabeli, çok kargaşalı bir deprem ve coğrafyaya baktığımız zaman coğrafyanın büyüklüğü akıl alır gibi değil. Daha önce de konuştum, dün de konuştum ve bu depremin önüne almak için ilk önce e, iletişim ağlarını canlı tutmamız gerekiyor. Bütün ülkemizde, bütün ülkemizin her tarafında. İletişim ağı nedir? Bir, e, telefon ve telekomünikasyon, yani altyapı. E, ikincisi ve daha önemlisi Yollar ve yolların çevreleyen her türlü iletişim kaynağı. Biz bunu ilk gün bulamazsak, ilk gün bilemezsek ve ilk gün bu en azından şehirlere giren bir yolu bir sağlam yol olarak yapmazsak yarın bu bilgisizliğimizin, bu ciddiye almamamızın sonunu büyük bir hüsranla ve büyük bir e, harabeyle, bütün büyük bir yenilgiyle öğrenmiş oluruz ki umarım bu defa öğrenmiş oluruz. Ve aynı depremin Allah korusun İstanbul'da veya İzmir'de veya ne bileyim Kayseri'de olduğunu düşünüyorum. Kayseri'ye şu an giden ana merkezlerde iki tane üç tane ana yol var ve bu ana yollarımızın ya da ne bileyim e, varsayım İstanbul'a giden kaç tane ana yol var? Üç tane büyük ana yol var ve bu yolların tıkanması, insanların kaçması durumunda bile bu yolların tıkanıverip kalması bizi büyük harabelere ve büyük e, kargaşalığa sürükleyebilir ve bu, bu büyük hezeyandan daha büyük hezeyana, yani içinde bulunduğumuz felaketten daha büyük bir felakete yol açabilir ki bu bunu hiçbirimiz istemeyiz. Umalım da bu defa ders almış olalım. Ve dostlar, e, Gölcük depreminden bu yana epey zaman geçti. yirmi üç yirmi dört yıl geçmiş. Ve yirmi dört yılın arkasında bir şeyler öğrendik veya öğrenemedik. O anki o depremi yaşayan nesil büyüdü, yetişti, şu an kadrolara geldi, bir yerlere geçtiler ve bir yerlerden Türkiye'yi yönetiyorlar. Ve e, o zamanın algıları tabii ki biraz daha başka olabilir, e, farklılıklar olabilir. Ancak o depremi yaşamayanlar büyük, daha büyük bir depremle, e, şu an içinde bulunduğumuz depremle yaşamış oldular ve daha büyük bir hezeyan çıktı ortaya. Ve bu hezeyanın ardında kim bilir belki bu depremin ardından yirmi üç yirmi dört yıl sonra, yirmi beş yıl sonra daha yeni bir deprem çıkacak karşımıza ve bugünkü depremi yaşayanlar da o depremi yönetenler olacak. Ve o depremi, bu depremin biraz nasıl derler bilemiyorum, hazırlıksız ve cahilce karşıladık. Umalım da bir sonraki deprem, ister, ister İstanbul depremi olsun, ister daha sonraki başka depremler olsun, daha hazırlıklı ve daha teyakkuzda ve deprem gelmeden depreme hazırlanmış olarak karşılayalım, karşılaşalım, karşılayalım ve e, umalım da hmm, karşımıza çıkan olaylara karşı hazırlanmış olalım diyelim dostlar. E, pek fazla uzatmak istemiyorum. E, aslında Bu kayıtları yapmamın bir sebebi de bir şekilde kendi psikolojimi ya da haberlerden ve bütün o baskılardan biraz daha uzakta kalıp kendi içimi dökmek ve kendi aklımdaki şeyleri bir anlamda kayda almak. Ee, o yüzden e, söylenecek pek fazla bir şey yok. Sabır diliyorum. Allah ölenlere rahmet eylesin. Kalanlara sabır versin. Kalanlara da iyi bakmamız gerekiyor. Sevgiler, selamlar ve daha bir sürü şey.